Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte finansal özgürlük yolunda bir hesaplama yapacağız. Gerçekten temettü emekliliği doğru mudur? Ve rakamsal olarak baktığımızda biz beş yıl sonra, on yıl sonra, yirmi yıl sonra neyse elimize nasıl para geçer ve bunlar gerçekten finansal özgürlüğe ulaşma yolunda doğru adımlar mıdır? En azından matematiksel olarak bunu görmek istiyorum. Bunun da hesabını şöyle yapacağız. Belli başlı varsayımlarımız var. Ben e, Tüpraş'ı seçtim. Siz, siz başka bir hisse seçebilirsiniz. Bu tamamen rastgele seçilmiş. Matematiksel olarak sonucu görmek için seçtiğim bir hisse. Baktığımda yüzde on üçlük temettü verimi olmuş, onluk olmuş, sekizlik, yüzde yedilik, yüzde onluk derken ortalama olarak biz yüzde on temettü verimi var kabul edebiliriz Tüpraş'ı. E, ve enflasyonu da yüzde on olarak kabul ediyorum yıllık. Doların da her yıl enflasyon kadar artacağını varsayıyorum. on yıl sonunda seksen lira olmuş mesela burada hesaplamayı yaptığımızda. Asgari ücretin ise her yıl yine enflasyon kadar artacağını varsayıyorum. yüzde on oranında arttırdığımızda on yıl sonunda kırk bin liralık bir asgari ücret görüyoruz. Yatırılan tutarı şöyle e, kabul gördüm. Asgari ücretin üçte bir oranında yatırım yapabileceğimizi varsayıyorum. Genel bir şeydir bu. Siz isterseniz çok daha fazla yatırım ayırabilirsiniz ama asgari ücretin üçte bir oranında yatırım yapıldığını varsayarak bu hesaplamayı yapacağız. Elimizde dediğim gibi yüz bin liralık bir başlangıç sermayemiz var. E, Tüpraş'ı yüz kırk yedi lira kırk kuruştan aldığımızı varsayıyorum ve başlangıçta altı yüz yetmiş sekiz adet lot ile e, yatırım yapmaya başladığımızı varsayıyorum. Şimdi buraya formülü yazıyoruz. İkinci ayda bir önceki aydaki elimizdeki lot sayısı artı benim elimde beş yüz altmış yedi tane lotum vardı. E, benim her ay elimde asgari ücretin üçte biri kadar yatırım yapabileceğimiz tutar vardı. Bunu hisse fiyatına böldüğümüzde ikinci ayda elimizdeki lot miktarı bu. on iki aya uyguladığımızda bir sonraki yıl on yedi bin sekiz yüz elli liralık biz temettü alacağımızı görüyoruz. Temettüyü de harcamıyoruz. Doğrudan hisseye geri yatırıyoruz. Bileşik getirinin farkını çünkü ilerleyen yıllarda görmek istiyoruz. Bunu harcarsak hiçbir anlamı olmaz. on yedi bin sekiz yüz elli lirada ortalama bir asgari ücret kadar seneye getirmiş gibi görebiliriz. İkinci yıla geldiğimizde şöyle bir formül yapıyoruz. Bir önceki yıldan elimizde olan lot sayısı artı temettüden aldığımız lot sayısı artı ikinci yılda altı bin iki yüz otuz dört lira para ayırabiliyoruz. Bunu hisse fiyatına böldüğümüzde elimizdeki lot miktarı çıkıyor. Bunu da on dört yıl için şöyle uygulayayım ben.
İkinci yıla gel, ikinci yılın ikinci ayındayız. Burada bir önceki lot sayımız artı altı bin iki yüz otuz dört lira dedik. Yatırım yapabildiğimiz miktar bölü yüz altmış iki lira on dört kuruş. Bunu da tüm yıla yaydığımız zaman ikinci yılın sonunda biz yirmi dokuz bin sekiz yüz elli, sekiz yüz yirmi yedi liralık bir temettü almış oluyoruz. Bunu yine lota çeviriyoruz. yüz altmış yedi adet elimizde lot var kabul ediyoruz. Ee, yine formülün doğruluğunu bir teyit edelim. İkinci aydan itibaren yine aynı şekilde bir önceki elimizdeki lot miktarı, birikim yaptığımız üçüncü yıldayız. Birikim yapabildiğimiz tutar bölü yüz yetmiş sekiz bölü otuz beş hissenin üçüncü yıldaki fiyatı. Burada hisse fiyatını da her yıl yüzde on oranında artmış olarak kabul ettik. Üçüncü yılın sonunda biz kırk beş bin iki yüz on sekiz liralık temettü alıyoruz. Bu temettü almayı da dediğim gibi yüzde on olarak hesaplamıştım. Yani bir sonraki yıldaki hisse fiyatının yüzde on oranında verdiğini kabul ettik. Bunu da direkt lota çeviriyoruz ve hissemize ekliyoruz. Daha sonra tekrar aynı formülü uyguluyoruz. Dördüncü yıldayız. Dördüncü yılda da hisse fiyatını yüz doksan altı lira on dokuz kuruş olarak buraya yazıyoruz ve on iki aya uyguladığımızda altmış dört bin liralık bir temettü aldık. Bu altmış dört bin lirada dördüncü yılın sonunda baktığımızda yirmi iki bin liralık asgari ücret olarak düşünürsek neredeyse üç katı kadar temettü almaya başlamışız. Devam ediyoruz biriktirmeye. Bir önceki elimizdeki lot miktarı artı beşinci yılda yapabileceğimiz birikim bölü hissenin fiyatı. beşinci yılın sonunda seksen dokuz bin liralık temettü aldık. Bu da üç yüz yetmiş yedi adet hisse etti. Yine devam ediyoruz. altıncı yıldayız. Bir önceki elimizde olan hisse miktarı artı birikim yapabileceğimiz miktar bölü hissenin fiyatı. yüz yirmi bir bin liralık bir temettü aldık altıncı yılın sonunda. Yani asgari ücret yirmi yedi bin. Biz yedinci yılda alacağımız için şöyle diyelim otuz bin, yüz yirmi bir bin dersek yaklaşık asgari ücretin dört katı kadar gelir elde etmeye başladık. Ee, ama şöyle altı yıl geçti ve biz asgari ücretin üçte biri oranında birikim yaptık ve devam ediyoruz. Zaten yıllar ilerledikçe e, getirinin de artış miktarı yükseliyor. Yine aynı şekilde formülümüzü uyguluyoruz. yedinci yıldayız. Birikim miktarımız bölü yüz altmış bir lira on üç kuruş hisse fiyatını yazıyorum. Ve yüz altmış bir bin, yüz altmış bin liralık temettü aldık. Biraz hızlanıyorum. sekizinci yıl için aynı işlemi yapıyorum.
on iki aylık olarak hesaplıyorum. iki yüz dokuz bin liraya geldik. sekizinci yılda otuz üç bin, iki yüz dokuz bin lira, yani altı katı kadar bir e, temettü aldık. dokuzuncu yıldayız. Devam ediyorum yine hesaplamaya. on iki ayın sonunda iki yüz yetmiş bin liralık temettü geldi. Buna da yedi yüz yetmiş dokuz adet lot ettiğini görüyoruz. onuncu yıldayız. üç yüz kırk yedi bin. onuncu yıla geldiğimizde kırk bin liralık bir asgari ücret görüyoruz. üç yüz kırk yedi bin henüz daha bir yıl içerisinde, yani bir yıllık asgari ücret kadar kazanacak tutara ulaşamadık. on birinci yılda da devam ediyoruz. Artı on birinci yıldaki bizim birikim miktarımız on dört bin altı yüz doksan dokuz bölü üç yüz seksen iki lira hisse fiyatı. on bin dört yüz on bir lotumuz oldu. dört yüz otuz yedi bin lira temettü almaya hak kazandık. Bir sonraki yıla geçiyorum. on ikinci yıla. Amacımız şu. on birinci yıldayız. dört yüz kırk bindeyiz. dört yüz otuz yedi bin. E, pardon. on birinci yıldayız. kırk dört bin lira asgari ücret var. Biz dört yüz otuz yedi bin lira kazanıyoruz. Henüz daha on iki katına çıkamadık. on ikinci yıl için bunu hesaplıyorum. on ikinci yılda biriktirebileceğimiz tutar on altı bin yüz altmış dokuz lira. Hisse fiyatına bölüyorum. Şurayı da sayı olarak göstersin. Çok fazla karışıklık olmasın. Ve ortaya alalım. beş yüz kırk dokuz bin lira on ikinci yılın sonunda bakıyoruz. dört yüz seksen beş bin. Henüz daha on iki katına çıkmadığını düşünüyorum. Bir yıl daha devam edelim. on üçüncü yılda birikim olarak on yedi bin yedi yüz seksen altı lira bölü hissenin fiyatı. Burayı sayıya çevirelim. altı yüz seksen altı bin liralık temettü geliri elde ettik. on üçüncü yılın sonundayız. Yani elli üç bin lira asgari ücret var. Bunu da şurada oranlarsak altı yüz seksen altı bölü on üçüncü yıldayız. elli üç bin lira asgari ücret diyelim. on iki katı. Yani aslında biz on üç yıl bu dediğimiz sistemi biriktirerek şöyle yapalım. Buraya kadar hesaplamışken on dördüncü yılı da buraya yazalım.
on dokuz bin beş yüz altmış beş lira birikim yapabiliyoruz. Bölü hisse fiyatı. sekiz yüz elli dört bin. Asgari ücret ne kadar? elli sekiz bin. Bunu da şurada hesaplayalım. Asgari ücreti söyledik. on dört katına kadar ulaştık on dört yıl sonunda. Buradaki amacımız şu. Biz, e, bu hesaplamayı yaparken bu temettü emekliliği üzerine çok fazla yorumlar yapılıyor. Gerçek olup olmadığı, e, sabredilip sabredilemeyeceği ya da birikim yapıldığı zaman sonucunun başarıya ulaşıp ulaşılmadığı ile ilgili birçok konuşma var. Biz burada rakamlar biliyorsunuz yalan söylemez. Geçmiş rakamları da ortalama olarak baz alarak belli kabullerle on dört yıl sonrasında nasıl bir tablo bizi bekliyor onu görmek istedik. Özellikle yirmi beş otuz yıl çalışıp da emekli olduktan sonra asgari ücretten daha az emekli maaşı aldığımız durumları düşünürsek aslında yirmi beş yaşında bu işe başlamış birisi otuz sekiz yaşında on üç yıl sonra ben on iki kat asgari ücretin on iki katı kadar yıllık gelirim var. Artık ben bir finansal özgürüm. Herhangi bir yerde çalışmasam da en azından asgari ücret kadar gelirim var diyebilir. Ya bu çok önemli bir şey. on üç yılda bunu elde etmiş oluyor. Tabii bu rakam gördüğünüz gibi bir yıl daha sabrederse altı yüz seksen altıdan sekiz yüz elli dört bine çıkıyor. Yani on dört katına gidiyor. Muhtemelen bir yıl daha sabrederse onu da bakalım. Şuraya on beşinci yıl yazalım. Buradaki amacım tamamen fikir vermek. Yani burada, e, hesaplamalar yapılırken gerçekten on beş yıl sabredilebilir mi, sabredilemez mi? Bunu bilmiyorum. Kolay mı? Değil. Zaten kolay olsa herkes bu durumu yapabilir. Ya zor ama zorluğun sonucunda da ulaşılan bir duruma baktığımız zaman, e, inanılmaz rakamlar ortaya çıkıyor. Burada on beşinci yılda hesaplayalım. Yatırım miktarımız yirmi bir bine çıktı. yirmi bir bin beş yüz yirmi bir bölü beş yüz elli dokuz lira yetmiş beş kuruş dedik. Hissenin fiyatında yine yüzde on oranında arttığını varsayıyoruz. on beş yıl biriktirdiğimizde bir milyonlu rakamlara çıkıyoruz. O zaman asgari ücreti altmış dört bin. Bunu da oranlayalım. Bölü asgari ücret diyelim. on altı katı kadar bir kazanca geldik. Bunu isterseniz dolar bazında da bakabiliriz. Bu rakam bölü Dolar dediğimizde sekiz bin liralık bir dolara tekabül ediyor. Tabii bu veriler dediğim gibi yüzde on oranında enflasyonun sabit olduğu, hisse fiyatının yüzde ondan daha fazla artmadığı, hisse fiyatı yüzde ondan daha fazla artarsa tabii temettü miktarı da artar, aldığımız hisse sayısı azalır e, veya e, çok anormal bir şekilde artarsa bu on beş yıl bir anda yedi yıla da düşebilir. Biliyorsunuz iki bin yirmiden iki bin yirmi dörde kadar geçen süreçte inanılmaz yükselişler oldu. O zaman hisse biriktirmeye başlayanlar veya toplu anlamda ciddi bir rakama ulaşmış olanlar çok daha kısa sürelerde finansal özgürlüğüne ulaşabildi. Bizler burada normal her şeyin rutin olarak devam ettiğini varsayarak bir hesaplama yapıyoruz. on beş yılın sonunda bizim gördüğümüz sonuç bu. Burada arkadaşlar tamamen fikir vermek amacıyla bu işlemi yapıyorum. Hatamız varsa söyleyebilirsiniz, konuşabiliriz. Ee, biz de insanız, yanlış bir yerde yanlış bir hesaplama yaptıysak beraber bakabiliriz. Ancak şu an gördüğümüz tabloya baktığımızda e, aylık olarak elimize geçen tutara da bakalım. Böyle on iki dediğimizde seksen sekiz bin lira, altmış dört bin lira asgari ücret miktarının olduğu, aylık olarak olduğu ülkede seksen sekiz bin lira kazanç elde etmek artık finansal özgürlük anlamında bir şeyler ifade ediyor. Gerçekten ben finansal anlamda özgürüm diyebilir bu amaca e, ulaşmış, bu sonuca ulaşmış kişi. on beş yıllık bir süreç dediğim gibi çok uzun görünüyor olabilir. Sizler on üç yılda yeter dersiniz, on yılda dersiniz, bilemem. O sizin harcama yapınıza ve yaşam kalitenize bağlı. Ancak on beş yıllık süreci dediğim gibi S G K emekliliğiyle kıyasladığımızda ciddi yıllar emek verip karşılığında asgari ücretten daha az bir emekli maaşı bağlandığında mutlaka ikinci bir gelire ihtiyacımız olacak. İşte burada da asgari ücretin üçte biri oranında aylık kenara birikim yaparak böyle bir temettü emekliliği muhabbetinin gerçek olduğunu en azından görebiliyoruz. Rakamsal olarak da bunu önümüze koyabiliyoruz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Yeni bir paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.